Audio Jungle.
Şimdi bir okul düşünün. Okulun hiçbir şeyi tam değil. Bu okula sürekli müfettiş geliyor. Ve okuldaki öğretmenler ve öğrenciler de bir şekilde müfettişi okulu denetlemeden geri yolluyorlar. Şimdi bu nasıl oluyor? Tiyatro ekibimiz Bir Garip Okul isimli oyunu sahneleyecekler. İyi seyirler.
Otur. Bugünkü konumuz matematiksel biyoloji. Şimdi bir uzaylının beynini düşünün. Bu da bir insanın beyni. Şimdi uzaylının beyni insanın beynine göre daha küçük olmasına rağmen pi üzeri 2012'dir. İnsanın beyni uzaylının beynine göre daha büyük olmasına rağmen pi çarpı pi bölü pi, pi kareden sıfırdır. Anladınız mı?
Anladım.
Anladınız mı?
Anladım.
Şimdi evet. Hemen bir formülümüzü yapalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam. Müfettiş bey.
İyi günler. Adım Yıldızhan.
İzzet Yıldızhan mı?
Hocam müfettiş dedim.
Şaka yaptım müdür bey ya.
Dersiniz ne?
Matematiksel biyoloji.
Matematiksel biyoloji mi? O neyin nesi?
Evet.
Anlatın bakayım.
Hemen anlatayım müfettiş bey. Şimdi bir uzaylının beyni insanın beynine göre daha küçük olmasına rağmen pi üzeri 2016'dır. Ama insanın beyni uzaylının beynine göre daha büyük olmasına rağmen pi çarpı pi bölü pi kareden sıfırdır. Yani aklıma bir şey geldi. <laughs> Bunun sonucu ne biliyor musunuz müfettiş bey?
Ne?
Sonsuzluk.
Ya bunlar müfredatta var mı?
Evet müfettiş bey. Şimdi yok ama 2150 senesinde tüm dünyada işlenecek bir konu.
Öyle mi?
Evet.
Tüm dünya.
Evet.
Müdürüm, benimle dalga mı geçiyorsunuz siz?
Hocam bizim biyoloji hocamız 6 aydan beri hastadır. Dolayısıyla matematik dersleri ve biyoloji dersleri gösterip birazcık matematiksel biyoloji dersleri işliyoruz.
Matematiksel biyoloji.
Evet.
Bakın. Matematiksel biyolojiyi anladım. Matematiksel fiziği de anladım. Hatta matematiksel kimyayı da anladım. Ama bu uzaylılar ne? Bu piler ne? Bu sonsuzluk ne?
Hemen açıklayayım müfettiş bey.
Çık git, uzaklaş benden yavrum. Uzaklaş benden. Derhal bunun belgelerini istiyorum.
Hemen. Kağıt verin.
Ya ne kağıdı yaş?
Hayır.
Buyurun müfettiş.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya şimdi yazdınız.
Hocam belgesi.
Ya şimdi yazdınız bunu.
Evet.
Ne eveti? Sonsuz Kuyu Üniversitesi mi?
Medresesi.
Ya orada zar zor kuyu bulunuyor. Ne Sonsuz Kuyu Üniversitesi ya?
Hocamız çok iyidir. O da imamlık yapmıştır.
Ya imamlıkla ne alakası var matematiksel biyolojinin?
Hocam öyle demeyin. Namaz kılarken rekatları sayıyorlar.
Tövbe estağfurullah.
Abdest alırken biyoloji işliyorlar hocam.
Yahu siz ikiniz de kafayı yemişsiniz. Şuraya çekilin bir. Ben öğrencilerle konuşacağım, tamam mı? Muhatapım değilsiniz artık.
Sorun müfettiş bey, yani sorun yok.
Sen ayağa kalk. 2 kere 2 kaçtır?
Sinüs 4,5.
Tövbe estağfurullah. Otur oğlum otur. Ya da yok yine kalk kalk. 3 kere 4 kaç?
Sinüs 3 4.
Otur. Optik ayağa kalk. Senin adın ne?
Furkan.
Furkan. 5 kere 6 kaç?
65.
Tamam otur. Şimdi siz benimle gerçekten dalga geçiyorsunuz. Hasan, ayağa kalk. Senin adını nereden biliyorum ben? Matematikle alakalı çok şey sorduk. Şimdi biraz biyoloji soralım sana. 5 duyu organlarını say.
Saç, sakal, kol, bacak. Bir de mutfak var hocam.
Yavrum sen nerelisin?
Yozgatlıyım hocam.
Yahu bu dersi anlayan hiç kimse mi yok ya? Yavrum ayağa kalk. Adın ne?
Abdullah.
Abdullah, bu dersten bir şey anladın mı?
Her şey.
Anlat bakalım.
Yer çekimi tersini çevirip bütün maddeleri uçuracağım. <laughs>
Ya bu ne rezaleti ya? Bu Nesi ya? Ben çıldıracağım ya, otur yerine yavrum. Siz beni salak yerine mi koymaya çalışıyorsunuz ya?
Hocam siz ona sorun. En iyi öğrencimizdir. Süleyman Ağa'nın kardeşidir.
Ya Süleyman Ağa'nın kardeşi yatıyor.
Hocam geç uyumuştur.
Ya geç uyumuştur, bana ne sen?
Oh! Qu'est-ce que tu cries, toi? Pourquoi tu fais le mal? Je te coupe la tête. Oh, je vais te couper la tête, toi, dehors. Pas avec moi. Encore dehors.
Ya bu çıkıp gitti.
Hocam okulun birincisi istediği kadar çıkabilir.
Ya tamam da bizim dilimizi bile bilmiyor.
Adam Fransızca biliyor.
Ama biz Türkiye'deyiz.
Ama adam özel.
Ama biz yine de Türkiye'deyiz.
Ama adam zeki.
Ya ben sizinle niye muhatap oluyorum ya? Susun ya. Sen ayağa kalk.
Ben mi?
Evet. Bu dersten bir şeyler anladın mı?
Ha hocam. Her şey anladım hocam.
Adın ne senin?
Abdurrezzak hocam.
Abdurrezzak, ne yapacaksın bu formülle?
Hocam yazı tatilinde güzel memleketime gideceğim Yozgat'a. Karpuz falan biçeceğiz. O formülü alacağım.
He?
İğnenin içine sokacağım. O iğneyi de karpuzun içine sokacağım. O karpuz da insan büyüklüğünde olacak.
Bu formülü iğneye sokacaksın yani. <laughs> Evet, otur yerine. Kriz geçiriyorum ben burada şu an. Sen tip tip bakma, ayağa kalk. Adın ne yavrum senin?
Cemaleddin Hoca.
Lan anam babam verdi bu ismi sana. Tipine bak tipe. Yavrum buna ben ne sorayım ya? Gel gel öne bir şeyler çiz ya, anladın mı, bir şeyler bir bakayım ya.
Şimdi hocam biz sadece pi konusunu işlemiyoruz.
Evet. Evet.
Biz x'i bulmaya da şey yaptık, öğrendik. Şimdi buraya bir üçgen çizeyim.
He.
X'i de şuraya koyayım.
Evet, o üçgen zaten. Evet.
Adem'e yetişin. Adam çıldırıyor.
Şimdi x'i nasıl buluyoruz? X'i bulun diyor. Bu formülü kullanarak x'i buluyoruz. Ben kafamda bile yapabiliyorum.
Oh, evet.
X burada hocam.
Yavrum bana üçgeni çiz o zaman.
Üçgen.
Ya da daireyi çiz.
Daire, daire. Heh. Daire.
Yavrum ben her şeyi anladım burada. Gel öpeyim bir seni ya. Her şeyi anladım ben ya. Gel seni de öpeyim. Canım dostum ben her şeyi anladım. Pi artı pi eşittir çizgi çizgi ne demek sen dayısın. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Pi ne pi ne?
Her şey pi, her şey pi sonsuzluk. Pi sonsuzluk. Sen kayıpsın. Sen kayıpsın ben.
Çok iyiyiz hocam.
Şey değil o anladım.
Bir müfettiş daha atadık.
Aynen.
Ama hocam en kısa zamanda diploması alın da biz bu işten kurtulalım artık.
İnşallah bayağı diğer ay alırım ya. Gençler, sözlüden 100 hepinize. İyi oynadınız, helal olsun.
Hadi dağılın.
Dağılın hadi.